Telefonla devam edelim. İzleyicimizin sorusu var. Tokat Zile Akdoğan'dan, Akdoğan Köyü'nden yazmışlar. Selam bekliyorlar. Tokat Zile Akdoğan Köyü'ne de selamlar bu arada. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. İzleyicimiz Bayram Bey Bartın'dan arıyorlar. Bayram Bey.
Selamünaleyküm Koç abi.
Ve aleyküm selam. Bartın'a selam yollayalım biz de. Buyurun.
Evet, zaten size selam yolluyor. Allah'ın selamı.
Buyurun.
Ben hocam selam sorum şu.
Aleykümselam.
Ya daha peygamber gelmeyecek deniliyor.
Evet.
Bunu niye dayanarak yani Allah-u Teala Kur'an'da açıkça beyan ediyor.
Hı hı.
Biz ölüleri dirilteceğiz.
Evet.
Ya bunu yani peygamber gelip de gelecek mi gelmeyecek mi? Birinci sorum.
Evet. İkinci sorunuz.
İkinci sorum Hucurat Suresi Allah ve Resulünü geçmeye çalışmayın. Onları dinleyin buyuruyor Allah-u Teala.
Tekrar eder misiniz ikinci sorunuzu?
Hucurat Suresi
Kaçıncı ayet? Hangi ayet?
birinci, ikinci ayet Allah ve Resulünü geçmeye çalışmayın diyor.
Evet. Evet.
Yani bunu ne yapmamız lazım? Yani itaat etmemiz lazım, dinlememiz lazım.
Tamam, not aldım. Ayete de bakalım buradan. Teşekkür ediyoruz. Bartın'a tekrar selamlar.
Bir de Kur'an'da kaç tane peygamber suresi var?
Evet.
Kaç tane peygamber ismi var yani?
Teşekkür ediyoruz. Bartın'a selamlar Bayram Bey. Hucurat Suresi.
Efendim kesin inancımız şudur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhisselam son peygamberdir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hatemün Nebiyyindir. Son kitap Kur'an-ı Kerim'dir. İnsanlığın tarih boyunca gelmiş peygamberimizden itibaren ve gelecek nesillerin bütün ihtiyacına Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz olarak da rehber olarak da Peygamberimiz Efendimiz kafi gelecektir. Yeni bir peygamber gelmeyecektir.
Bu Kur'an-ı Kerim'de yer alır mı hocam bu söyledikleriniz?
Tabii işte Hatemün Nebi, Hatemün Nebiyyindir sevgili Peygamberimiz.
Onu sordu da zaten izleyicimiz. Tekrar peygamber gelmeyecek deniyor.
Evet.
Bu Kur'an-ı Kerim'de yer alır mı?
Yer alır, yer alır.
Nereden biliyoruz diye sordu.
Evet, Hatemün Nebiyyin olarak doğru, doğru.
Yer alır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de sabittir. Son peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir dedi hocamız. Diğer sorusu hocam. O ayete baktım siz anlatırken. Hucurat Suresi 1. ayetten bahsetti. Ey iman edenler, kendi görüş ve hükümlerinizi Allah ve Resulünün verdiği hükmün önüne geçirmeyin. Nasıl anlayalım?
Yani Peygamberimiz Efendimiz'e son derece saygılı olmak. Yani Allah ve Resulü bir şey buyururken siz onun önüne geçmeyin. Ve sonra Peygamberimizin huzurunda bağıra çağıra konuşmamak. Hazreti Ebu Bekir bile son derece kısık sesle konuşurmuş Peygamber Efendimizin huzurunda Hazreti Ebu Bekir gibi bir insan kısık sesle konuşuyor bu ayeti kerimeden dolayı. Yani o ashab-ı kiramın saygısı öyleydi, bizim saygımız da öyledir. Peygamberimiz Efendimiz'den bahsedince aleyhisselam diyoruz, sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Evet efendim.
Evet. Ey iman edenler, seslerinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Yoksa siz farkına varmadan amelleriniz boşa gidiverir.
Ya.
Ayet. Hucurat Suresi 2. ayet buyurduğunuz gibi hocam. Bir de şey sordu. Kur'an-ı Kerim'de kaç peygamber ismi geçer, kaç peygamber yer alır?
Efendim 25 peygamberin adı geçiyor. Rabbimiz başka ayetlerinde de bütün peygamberlerin hayatını size anlatmadık. Bir kısmının hayatını anlattık, bir kısmını anlatmadık. Peygamber göndermediğimiz topluluğu hesaba çekmeyiz. Buradan anlaşılıyor ki peygamber sesinin gitmediği yer yok demektir dünyada.
Dünyada. Evet.
Ve her topluluğa peygamber sesi ulaşmıştır.
124 bin peygamber gönderildiği söylenir hocam.
Evet.
Bu mümkündür diyorsunuz yani.
Tabii, tabii, tabii.
Bu mümkündür. Ama Kur'an-ı Kerim'de yer alan peygamber sayısı 25.
Evet. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.